Geçtiğimiz günlerde Bolu Kartalkaya'da bir otelde çıkan yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Bu üzücü olay hepimize şu soruları sordurdu. Bu tür felaketlerin tekrarını nasıl engelleyebiliriz? Memleketimizde bu tür olayların tekrarını önlemek için eksik olan iki temel şey var. Standartların belirlenmesi ve kontrol mekanizmalarının güçlendirilmesi. Örneğin bir binada ne kadar yangın söndürücü bulundurulması gerektiğini veya olası bir felakette ilk müdahaleyi kimin yapacağı gibi konular net bir şekilde belirlenmelidir. Ancak bu yeterli değil. Uygulamaların düzenli ve bağımsız bir şekilde denetlenmesi de şarttır. Standartların olduğu bir yerde denetim ve adalet olmazsa yapılan işler güven vermez. Bir binanın güvenliğini kontrol eden kişi işi tanıdıklarına bırakmadan tamamen hakkaniyetle görevini yapmalı ve bu kişi de bağımsız bir denetimden de geçmelidir. Çünkü toplumun huzuru ve güvenliği de ancak bu şekilde sağlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah bir işi yaptığı zaman en güzel şekilde yapanı sever. Bu ilkeye uygun olarak bizler bireysel ve toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirmeli, işimizi hakkıyla yapmalı ve güvenli bir yaşam için gereken adımları atmalıyız. Allah bu tür acıları bir daha yaşatmasın ve bizleri birbirimiz için adaletle çalışan kullarından eylesin. Ya sen?